Ancak yas tutarsınız. Ancak Halk T V'nin son derece haklı K J'sine yönelik linç kampanyaları düzenlersiniz. Ancak işte senin sözünü ettiğin e, uluslararası bir zincir olarak e, karşımızda olan bir kafe, restoran her neyse onun altını üstüne getirirsiniz, yıkarsınız. Ancak sokaklarda işte Coca-Cola'ları dökersiniz. İsrail bildiğini okumaya devam eder. Ya Oğuz, ya şu son e, verdiğin haber, bu bile yani sonuçta uluslararası ilişkiler çerçevesinde ve işte bir güç mücadelesi olarak bakmamız kaçınılmaz olan, her türlü duygusallıktan uzak olarak bakmamız olan kitleler sokaklarda ne yaparlarsa yapsınlar. Sonuçta e, bir güç ilişkisi olarak değerlendirmemiz gereken bu olayda İsrail karşısında ve İsrail'in birlikte hareket ettiği Amerika Birleşik Devletleri karşısında aslında nasıl bir e, yani güç zaafı içinde olunduğunu gösteren örnekler bunlar. İsrail bir katil devlet mi? Katil devlet. İsrail bir haydut devlet mi? Haydut devlet. İsrail soykırım mı yapıyor? Soykırım yapıyor. Bunların nedenleri elbette İsrail'in varoluşu, bu varoluşa yol açan faktörler, işte on dokuzuncu yüzyıl dünyasında yaşananlar, işte İngiliz oyunları, şunlar, bunlar, sonrasında yaşanan işte Nazi soykırımı falan, bütün bunlar bir araya getirildiğinde elbette bu uluslararası sistemin, emperyalizmin sonuçta e, karşı karşıya bıraktığı ve çaresiz bir halkın e, ezilmesine, yok oluşuna yol açan bir durum. Tamam. Ama olayın bir başka boyutu var. Ne kadar umurlarında olduğu konusunda benim çok ciddi şüphelerim var. Sürekli konuşarak, sürekli iç kamuoyuna yönelik olarak ve içeride kendilerince hala yaratmaya çalıştıkları bir e, dindarlık, Müslümanlık üzerinden yaratmaya çalıştıkları ve din temelini oturtarak kendilerince bu din temeli üzerinden de Türkiye'nin hala seküler kesimlerine yönelik onları sürekli böyle köşeye sıkıştırmaya dönük ve e, kendi zaaflarını, kendi güçsüzlüklerini, kendi halklarına e, Ali Kıran baş kesen olurken aslında dünya e, sistemi içerisinde ne kadar etkisiz, ne kadar güçsüz olduklarını görüp de bunları öne sürenlere yönelik de işte Yahudi sever misin sen, Siyonizmi savunuyorsun, işte e, düşmanısın e, insanlığın gibi ifadeler kullanarak kendilerince e, işte Türkiye'de hala e, bir e, kutuplaşmanın e, sürmesi yolunda e, Filistin-İsrail meselesini ve Orta Doğu'da yaşananları da araçsallaştırıyorlar, kendilerine malzeme yapıyorlar. Şimdi ne derseniz deyin kardeşim, İktidar mücadelesi sonuçta sözle olmuyor, lafla da peynir gemisi yürümüyor. Güçler, dünyaya etki eden güçler kendilerini bağırarak, çağırarak, sloganlar atarak, lanetlemelerde bulunarak e, güçlerini ortaya koymuyorlar. Eylemleriyle ortaya koyuyorlar. Şimdi ne yapsın yani Halk T V ne yazmış? İsrail bir gece ansızın nasıl geldi? Bir gece ansızın gelebiliriz sözü kimin ağzından kimlere yönelik bol bol çıktı ve söz olarak çıktı. Ve en sonda İsrail'e yönelik olarak çıktı, gayet iyi biliyorsun. E şimdi onunla bağlantılı bir nazire İsrail, evet artık e, sık sık şu anda gündeme geliyor. Kendi halkına korkunç bir gaddarlık, acımasızlık içerisinde hareket eden İran, İran İslam e, Cumhuriyeti kendi kalbinde korkunç bir suikastin seyircisi oldu. Yani bu dünyada hepimizi belki Türkiye'yi de içine alacak bir korkunç e, tehlikenin, korkunç bir gidişatın, bir savaş, bir kan dehşet ortamının, atmosferinin önünü de açabilir elbette. Ama olguya baktığın zaman İsrail sonuçta uğradığı saldırı sonrası kendi ülkesinde savaş ilan etti.
Savaş ilan ettiği noktada işte şimdi kırk bine yakın insanı katletti, çoluk çocuk. Çünkü savaştayım diyor ve kendisine yönelik de savaşırken, savaşı sürdürürken kendisine yönelik de gelen tehditler var ve o tehditler karşısında da bir şeyler yapıyor. Bu yaptıklarını lanetliyoruz, tamam. Bu yaptıklarından dolayı yani e, gerekli işte e, suç duyurularında uluslararası camiada bulunuyoruz, tamam. Ama sonunda bu yaptıklarıyla dünyada güç dengesi içerisinde mangalda kül bırakmayan başka ülkeler karşısında hangi pozisyonda olduğunu da sergiliyor. Meydanlarda bağırırsınız, işte e, bir takım e, kuruluşları Yahudi sermayesiyle ilişkili bulduğunuzu söylediğiniz e, bir takım kuruluşları talan edersiniz, taş taş üstünde koymazsınız. Ha bu arada tabii İsrail'le sessiz sedasız ticari ekonomik ilişkilerinize devam edersiniz. Onların, İsrail'in e, savunma e, sanayine katkınız, e, savunma aygıtına katkınız ticari olarak olur. E, iki yüzlü bir şekilde, utanç verici bir şekilde bunları da sergilersiniz. Ama lafa geldiğinde kahrolsun İsrail, kahrolsun Siyonizm, Türkiye'de kitleleri e, cami çıkışlarında seferber edersiniz. Ancak kendiniz söyler, kendiniz dinlersiniz. Ve bu arada da yine kendi toplumunuza, kendi ülkenize, kendi ulusunuza, kendi milletinize, sizin dilinizle konuşalım, kendi milletinizle, kendi milletinize zarar verirsiniz. Şimdi mesela bu Batman'daki olayı zikrettin değil mi? O kuruluşa, o uluslararası e, işte e, şey e, kahve e, zincirine diyelim, Starbucks ismini verelim, yani sonuçta herkes biliyor. Yapılan saldırıdan en çok kim rahatsız olmuştur? Kim öfkelenmiştir? Kim saçını başını yolmuştur? Sana söyleyeyim mi ben? Mehmet Şimşek.
Bu en çok Mehmet Şimşek'i rahatsız etmiştir. Böylece de programı e, tamamlama yolunda bir çevrimi e, de tamamlamış, bir çevrimi tamamlamış oluyorum. Başta da konuştum, zikrettim. Mehmet Şimşek'le işte yeni bir ekonomik arayışın içinde olduğunu söylüyoruz, değil mi? E, iktidarın. O saldırı, o yakıp yıkma, Batman'daki yakıp yıkma en çok Mehmet Şimşek'i rahatsız etmiştir. Yabancı sermayenin girmesi için memlekete yeniden, yani e, neredeyse saçını başını yolacak adam, değil mi? Bir taraftan böyle bir arayışı var. O yüzden işte Tuğrul Türkeş'in girişimleri, Avrupa Parlamentosu, ya Türkiye'ye nasıl? Şimdi mesela söz konusu o e, zincir restoran Türkiye'den, Batman'dan çıkıp gider. Çıkıp gitse ne olacak yani? O hiçbir şey kaybetmeyecek ki. Yerel, yöresel olarak Türkiye'de kaybedenler yine bu ülkenin insanları olacak. Gittiği gibi pek çok e, Türkiye'ye işte yatırım yapmayı düşünebilecek, hani çok zor da bu koşullar altında düşünebilecek başka kuruluşlara da diyecek ki gitmeyin kardeşim, gitmeyin, canınızı tehlikeye atmayın. Şimdi böyle bir tablo, e, İsrail meselesi sonuçta Türkiye'de iç politikaya dönük olarak işte dimbaz siyasetin, dimbaz siyasetin malzemesi e, yapılarak e, yol alınıyor. İşte bir günlük yas ilan edilecek. Yani sonuçta hükmünüz nedir? Yani dünyada olup bitenler karşısında hükmünüz nedir? İşte İsrail'e bir gece gidebiliriz. Nasıl olacak bu? Karşınızda zaten tarihsel olarak bakıldığında gözünü karartmış, gözü dönmüş ve e, bu gözü dönmüşlükle birlikte askeri kapasitesi de e, sizden çok çok daha e, ne diyelim e, gelişmiş, ileri noktada bir ülke var. Yani e, lafla peynir gemisini, lafla e, Tankları, birlikleri yürütemezsiniz. Bu ancak geçici bir süre ülke içindeki işte bir süredir kaybettiğiniz, bir süredir kaybettiğiniz desteğin kendi kitlelerinizde e, giderek size yönelik azalan desteğin, yok olma ihtimali olan desteğin yeniden pekişmesi, konsolidasyonu yolunda bir fırsat olmaktan öteye gitmez. Olan yine e, yoksul halklara, Filistin halkına olur, içeride de Türkiye'nin yoksullarına olur. Starbucks'ı alt üst ederek, e, dağıtarak ne İsrail'in nokta atışıyla, nokta atışı da değil, bombayı biliyorsun son çıkan habere göre iki ay öncesinden oraya yerleştirmişler. Nasıl bir istihbari çalışma, nasıl bir çalışma inanılır gibi değil. İran'ın göbeğine yerleştirmişler o odaya. Sonra da işte e, eyleme geçmişler. Şimdi böyle bir güç e, karşısında ne yapıyorsun? Starbucks'ı, sen de Starbucks'ı alt üst ediyorsun, Starbucks'ı patlatıyorsun. Helal olsun size, böyle devam edin.